Selam arkadaşlar. Bu videoda size Türkiye'den Tayland'a gelişinizle ilgili tüm fiyat detaylarını vereceğim. İşte uçak fiyatlarından üç aşağı beş yukarı, otel kiralama fiyatları, burada kondo veya daire kiralama fiyatlarından alalım da Bangkok havaalanından Tayland, e, Pattaya'ya nasıl gelirsiniz ucuz bir şekilde, onun detayını işte motosiklet, motor veya işte araba, yat falan kiralama gibi böyle fiyatların e, detaylarını vereceğim. <laughs> Bazı arkadaşlar da içeceklerin ve kızların fiyatını soruyor. Hadi onu da vereceğim. E, böyle bir video yapmak istiyordum zaten ama e, sağ olsun bizim buraya e, Fransa'dan Cihan ve Hakan arkadaşlar geldi. Şimdi Cihan e, biraz daha motor tutkun olduğu için her iki günde bir e, kiralıyordu. Abi dedi bunlar hakkında fiyat ya fiyat bilgisi ver dedi, video yap, herkesin haberi olsun dedi. Evet. Bu da Cihan kardeşim ve herkese gelsin. İlk önce Tayland'a gelmek için elinizde mecbur bir pasaport olacak ve uçak biletiniz arkadaşlar. Pasaport ve uçak biletiniz olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Ha, oteli ister oradan rezerve yapabilirsiniz, ister buradan. Bazen soruyorlar, bazen sormuyorlar. Zaten sorarlarsa da oradan ayarlayacağım dersiniz, sıkıntı çıkmıyor. Önceleri girişte dört haftalık bir vize veriyorlardı. Yani giriş e, damgasında dört haftaydı. Şimdi bunu kırk beş güne çıkardılar. kırk beş gün sonra yok ben e, tatilin tadına doyamadım, biraz daha fazla kalayım derseniz burada bir ay, yani kırk beş gün daha uzatabiliyorsunuz. Ondan sonra mecbur çıkmak gerekiyor diyeyim. Uçak fiyatları arkadaşlar bakın. Bunları detaylamak çok zor. Şöyle söyleyeyim. yedi yüz dolardan başlar. O sizin alacağınız şirkete göre, alacağınız aya ve güne göre. Şunu söyleyeyim. Buranın en yüksek sezonu on birinci ay, on ikinci ay, birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay. Yani bu aylarda biraz daha yüksek. Çünkü yılbaşı ve Noel dolayısıyla biraz pahalı oluyor biliyorsunuz. Dördüncü ayda su bayramı, yani buranın Songkran dediğimiz Tayland yılbaşı. Ona da çok gelen olduğu için fiyatlar biraz daha yükseliyor. Ama normal şekilde yedi yüz ile ortalama olarak söyleyeyim, yani şu an yedi yüz ile bin dolar arasında uçak bileti bulabilirsiniz. Otellere gelince arkadaşlar bakın. Eğer iyi bir otelde kalayım diyorsanız, yani problem yaşamayayım, kliması olsun, her şey falan olsun diyorsanız, yani en az bir otuz doları günlük gözden çıkarmanız gerekiyor. Arkadaşlar e ben gittim on dolara buldum. Ya kardeş on dolar bul-, bulabilirsin de bunun kliması olmaz, e, garantisi olmaz, içerisinde kağıdını küreğini koyacağın bir kasası olmaz, olmaz da olmaz. Yoksa on dolara da bulursun. Yani orada biz yatamayız arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Çünkü o, o odaları genellikle Taylandlar kalıyor.
Yani onlar o odalarda yatmaya alışkın. Bir taraftan e, karıncalar gelir, bir taraftan hamam böcekleri gelir. Eğer böyle bir yerde yatmak istiyorsanız on dolara da bulabilirsiniz. Ama normal bir otelde yirmi beş dolar, yani yirmi yirmi beş doları gözden çıkarın ki yani şöyle yani tatile geldiğinizi desin diyeyim. Evet, oteller böyle. Odalar var arkadaşlar bir de o küçük odalar. Dediğim gibi onları da on beş dolara bulabilirsiniz ama pek garanti olmaz. Eğer bir aydan fazla gelecekseniz, bakın bir aydan fazla gelecekseniz kondo kiralayın. Yani benim kendi kondomun olduğu yerlerde. O daha avantajlı. Aylık üç yüz dolar verdiniz mi bir aylık kiralıyorsunuz. İçerisinde mutfağı var. Banyosu, duşu, her şey içerisinde. İstediğiniz zaman kendi yemeğinizi kendiniz de yapabilirsiniz. Yani bir ay kalacaksanız kondolar daha avantajlı. Çünkü bunu bir ayın altında kiralamıyorlar arkadaşlar. Yani Tayland hükümetince e, yasaklandı. Çünkü önceden haftalık ve günlük kiralıyorlardı. Otellerin protestosu yüzünden en az bir aylık. Ha şu olabilir. üç haftalığına geliyorsunuz. Bir aylık kiralarsınız. Bir aylık kirasını verirsiniz. Yine avantajlısınız ama eğer böyle kısa zaman gelecekseniz arkadaşlar oteller daha avantajlı değil. Uçak tamam. Oteller tamam. Kondolar tamam. Arkadaşlar uçaktan indiniz. Bangkok havaalanına geldiniz. Oradan Pattaya'ya nasıl gelirsiniz? İki alternatif var. Bir, hızlı olsun bir şeyle uğraşmayayım diyorsanız taksiye binersiniz. bin beş yüz baht. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hesabı siz yapın. Yani bir dolar otuz beş baht. Ona göre ayarlayın. Yani şöyle söyleyeyim, taksiler bin beş yüz baht civarında geliyor. Ama yok, o biraz pahalı, ucuz bir şey olsun diyorsanız havaalanının en katta, en alt katta sekiz numara var. sekiz numaraya iniyorsunuz. Her saat başı oradan Pattaya'nın merkezine otobüsler kalkıyor. yüz otuz baht. yüz otuz baht ne yapar? Şura bura otuz beş, yetmiş beş, yani dört dolar falan yapar. Yani bin beş yüz baht nere? yüz otuz baht nere değil mi? Ha ben, ben devamlı otobüste geliyorum çünkü her yeri bildiğim için yani o kadar parayı vermenin bir anlamı yok. Bunda da mutabıkız. Ondan sonra arkadaşlar buraya geldiniz. Motosiklet kiralayacaksınız. Motosikletler motosikletin modeline göre değişiyor. Hacminin büyüklüğüne göre değişiyor. Eğer bizim e, Cihan arkadaş gibi biraz motor tutkunuysanız büyük kiralayacaksınız. Yani binden başlıyor büyükler. Ha, bir de şu var arkadaşlar. Türkiye'deki mantık burada da var. Ticaret mantığı. Normalde bunun fiyatı bin ama hadi senin için sekiz yüz yapayım. Sanki, sanki benim babamın oğlu oldu. Bu her yerde. Yani bu nasıl diyeyim bir esnaf ağzıdır.
Hadi bin ama ben abim için sekiz yüz yapayım der. Burada da var aynı mantık. Ne tutturursanız ama iki yüz elli battan başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, altı yedi dolardan başlar günlük. Motorun hacmine, büyüklüğüne göre değişir ama iki yüz elli üç yüzden. Bir de kiralayacağınız zaman kesinlikle merkezi yerden kiralamayın. Çünkü oradaki çok ayakçılar var. Kendi motorları yok ama işte arkadaşların veya bir şirketin motorlarını, örneğin kirası iki yüz elli üç yüz ise yüz de onlar ekliyor, size yapıyor. Yani size kiralıyor. Yani o da komisyonunu alıyor. Ama biraz ara yerlerden kiralarsanız daha uygun ve direkt yerinden kiralamaya çalışın. Günlük kiralarsanız tabii ki farklı bir fiyat. Örneğin günlük sizden üç yüz baht veya dört yüz baht istiyorsa en az bir haftalık, iki haftalık, üç haftalık kiralarsanız fiyatlar düşüyor. Bu her yerde aynı. E, motorlar yine arkadaşlar, motorlar bin bahttan başlar. Abime sekiz yüz yapalım derler, yaparlar. Onda bir sorun yok. Yani o da binden, motorun hacmine ve gücüne, yeni ve eskiliğine göre değişiyor. Motor işi de tamam. Sırada ne var? Araba kiralamak arkadaşlar. Ya burada ben e, Türklerden pek araba kiralayanı görmedim. Ha var mıdır? Vardır ama ben e, görmedim de, duymadım da. Çünkü benim kendi arabam olduğu için öyle bir şey yapmadım ama bazı arkadaşlara gittiğimde e, sekiz yüz ile bin battan başlıyor. sekiz yüz ve bin battan başlıyor. E, tabii uzun süreli kiralarsanız e, yani düşük, e, yani bir günle iki günle kiralarsanız bin, bin iki yüz, bin beş yüz tutturduğuna göre. Yani bu da her yerde aynı arkadaşlar. Ha derseniz ki kardeşim bir de jipler var. Burada çok jip kullanılır ki jipler biraz daha pahalı. O biraz daha dağa taşa gitmek için. Ama diyorsanız ki kardeşim biz tatile geldik. Doya doya bir tatil yapalım. Yat kiralayalım, kiralayalım derseniz o da var. Biz pandemiden önce şura bura beş yıl oluyor arkadaşlar. Burada fiyatlar pek değişmiyor, onu söyleyeyim yani. Ee, burada günlük zam yok. beş yıl önce bizim e, Fransız arkadaşlar var burada. Fransız lisesi var. Fransız lisesindeki arkadaşlarla altı kişi, onlar bir de ben yedi kişi yat kiraladık. İ-, iki tane eleman veriyorlar. Biri kaptan, bir kaptan yardımcısı. Bir tane de bizimle ilgilenen birisi geldi yani. Üç kişi geldi. O gün gece işte bu yat şeyden çıktık limandan, o kohların yakınlarına falan e, geçtiğimizde on sekiz bin baht ödedik bir geceliğine ama değdi. Yani sonuçta yalnız değildik. yedi, yedi kişiydik ama sonradan e, yani yirmiyi buldu. Ama güzel, eğlenceli oluyor. Eğer böyle kalabalık e, bir toplumsanız tavsiye ederim. Yani en azından bir geceyi yatta geçirmek arkadaşlarla mükemmel. İçki fiyatlarını soran arkadaşlar var. Arkadaşlar bakın. İçkiyi nerede içeceğinize bağlı.
Eğer bir normal bir marketten alıp da ya ben giderim sahile içkimi içerim derseniz ya bir, bir dolara, bir buçuk dolara da böyle işte küçük şişe bir birayı alabilirsiniz. Tayland'da yapılan çok güzel biralar var. Leo var, Chang var, Singha var. Var da var yani gerçekten güzel kaliteli biralar var. Bunlar ucuz ama yabancı biralar işte Heineken gibi veya diğer farklı ülkelerden gelen bir biralar yani elli elli beş diyeyim yani iki, bir buçuk iki dolar civarında küçük şişesi, tabii büyüdükçe değişiyor. Eğer müziksiz bir yerde içecekseniz yetmişe de var, seksene, doksana, yüz, yüz ona da var. Ama ben e, diskolara gideyim, barlara gideyim, müzikli olan yerlerde, eğlenceli olan yerlerde içeyim derseniz yüz elli battan başlar. Yani o da gayet normal arkadaşlar. Şura bura beş, beş dolar falan yapıyor ki normal. Ya burada e, öyle aşırı derece zam yok arkadaşlar. Hiç, yani zam yok diyecek şekilde yok. Ya şöyle söyleyeyim mesela şu suyu on beş sene önce de yedi bat alıyordum. Hala yedi bat alıyorum. Yine üstüne basa basa söylüyorum. Çoğu şeylerde zam yok. Olsa bile sembolik zam. Yani örneğin sudan verdim ya bir de Türkiye'yi vereyim. Yani bizim memleketi vereyim. Ben e, geçen yılbaşı Türkiye'deydim. on ikinci ayda biliyorsunuz o beş litrelik sular var. on ikinci ayda beş litrelik suyu iki buçuk T L'ye alıyordum. birinci ayda altı liraya çıktı. Yüzde bilmem kaç. Onu siz hesaplayın. Burada yok. Ha burada zam var mı? Var. Mesela aldığım bir kahve e, seven Eleven'den <laughs> on dört battı. <laughs> on beş bat olmuş. Yani yüzde sıfır virgül bilmem kaç. Yani zam diyecek bir şey yok. Ha bazı şeylerde ufak tefek zam var. Mesela örneğin mazotla petrolde burada da zam var. Ama mazota petrole zam geldi diye suyu zamlandırmadılar. Mazota ve petrole gelince neler zamlanır arkadaşlar? Taksiler zamlanır değil mi? Zam yok. Bak taksilerde zam yok. Şehir içi mini otobüslerde, tuktuklarda zam yok. on beş yıl önce de on battı, hala on bat. Şehirler arası otobüsler yine zam yok. Yani öyle söyleyeyim. Ha, yiyecek gıdalarda cüzi bir şekilde zam var. O da bazı ürünlerin dışarıdan geldiği için. Ama normal şekilde burada zam öyle göremezsiniz. Fiyat da sabit. Alım gücü de sabit. Yani bizde bir, şu an bir asgari ücret şeyi var. Ee, ben şu an e, videoyu yirmi beş Aralık'ta yapıyorum. Daha yeni yani. Yarın inşallah yayınlayacağım. yirmi beş Aralık.
E, Türkiye'de e, asgari ücret bilmem şu kadar olsun. Yani asgari ücretin çıkıp çıkması önemli değil ki arkadaşlar. Asgari ücret çıkmasın, alım gücü de sabit kalsın. Çünkü asgari ücretten üç veriyorlar, e, zamlarla beraber beş alıyor. Ne oluyor? Bu sefer daha alım gücü düşüyor. Yani zam yapılacağına alım gücü sabit kalsın, aynı Tayland gibi. Yani on beş yıldır burada öyle bir aşırı derecede zam yok arkadaşlar. Yani kim ne derse desin. Bazı arkadaşlar internetten yazıyor, sen bir şey bilmiyorsun şu fiyat. Ya gözünü sevdim, on yıldır ben burada yaşıyorum. Adam hiç Türkiye'den dışarıya çıkmamış. Bir de benim kendi e, videolarımdan bana örnek veriyor. Sen diyor Tayland'ın diyor ne kadar ahlaksız olduğunu bilmiyorsun diyor. Ben diyor Tayland'a gitmedim ama internetten izliyorum da inanmazsan diyor Adil Geziyor diye bir program var diyor, onu izle diyor. Yani Adil Geziyor benim olduğumu bilmiyor arkadaş. Düşünebiliyor musunuz? Ve bana diyor onu, bana. Benim videomla veriyor. Onu zaten çeken benim. Ben ne olduğunu zaten biliyorum. Yani Tayland'a gelmeyen arkadaşlar <laughs> yani Taylandlılardan Tayland'ı daha iyi biliyor. Biz bu işte biraz meşhuruz ya, neyse boş ver, biz ona geçelim. Biralar böyle. Arkadaşlar viskilere gelince Tayland viskisi var. Blend iki yüz seksen beş var işte. E, Hong Tong var. E, Sangsong var. Var da var. Onlar ucuz. E, iki yüz elli iki yüz altmış e, yani şöyle sekiz dolar şişesi, yetmişlik şişeler. Eğer yabancı alırsanız tabii Jack Daniels'tir yani Chivas'tır alırsanız onlar binin üzerinde. Yani daha ucuzları var ama normal o kaliteli şeyler bin, bin yüz yerine göre değişiyor. Mağaza fiyatı. Ama tabii diskolarda içerseniz bir Tayland viskisini atıyorum bir diskoda var da bin batı alırsanız öbürünü iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, yani diskoteğine yerine göre değişiyor. Dediğim gibi eğer normal bir yerde içecekseniz fiyatlar düşük, disko barlarda içecekseniz biraz daha pahalı. Yani viski, vodka bu aralardadır. E bazı bir de arkadaşlar diskoteklerde akşam sekizden ona kadar çok düşük bir fiyattır. Cüzi, yani çok düşük. ondan on ikiye kadar farklı bir fiyattır. on ikiden sonra full fiyattır. Yani size tavsiyem onda gidin, yani on ikiden önce giderseniz uygun fiyat alırsınız. Ondan sonra devam ederseniz. Buranın bir güzelliği de arkadaşlar, disko bara gittiniz, bir şişe aldınız, bitmedi, yarısı kaldı. Şişeyi veriyorsunuz. O orada bekliyor. O şişenizin ismiyle, rakamıyla, ne kadar kaldığı derecesiyle size kağıt veriyor. Onu bir ay içerisinde içme şansınız var. Bu da güzel. Mesela ben gittiğimde veriyorum. Ben zaten fazla içen birisi değilim. Böyle iki üç bardak içiyorum. Yani bir, bir şişe bana nereden baksanız altı ay gidiyor. <laughs> Çünkü içen birisi değilim. Zaten iki üç bardak attığımda da zaten hafiften böyle kuşlar dönmeye başlıyor diyeyim. <laughs> Yani şarap fiyatları mağazalarda üç yüz e, battan başlıyor.
Yani üç yüz baht. Yani o kadar pahalı değil arkadaşlar. Ya vallahi yani buranın fiyatına göre. Bir de şu var arkadaşlar. Yani on beş sene önce de aynı fiyattı, şimdi de aynı fiyat. İşte onun için diyorum. Yani durmadan işçilere ve memura zam yapacağınıza alım gücü sabit kalsın. İnanın millet iki bin lira kazanırken yani bizim memleketimizde insanların alım gücü daha fazlaydı. E şimdi e, zam yaptıkça e, kaşıkla verip kepçeyle alınıyor. Bu sefer ne oluyor? İşte Tayland'ın bu yönü güzel arkadaşlar. Yani ben bugün mağazaya gittiğimde şu suyun bugün yedi liraya alacağımı biliyorum. Veya farklı şeylerde. O yüzden burada enflasyon fazla yok. Bir de bu var. He, gelelim zurnanın düt dediği yere. Arkadaşlar bakın. Bazı arkadaşlar kız fiyatlarını söylüyor. O size bağlı. bin batada alırsınız. beş yüz batada, üç bin batada. Adam kendine güveniyor. Fiziği falan iyidir. Kardeşim diyor, ben üç binden aşağı gitmem diye mesela. Değil mi? Yani o size bağlı. Yok, ucuzları da var. Yani bunu tamam ben söyleyeyim yine, bunu öğrenmek isteyen arkadaşlar bilsin de. E, arkadaşım birisi yazmış. Benim arkadaşım gitmiş e, üç dolara. Ya bırak şimdi üç dolara, yani üç dolar bugün ne demek yani, bir ona doğrusu bir yemek bile yiyemiyorsun. Arkadaşlar internette o kadar şeyler okuyorum ki inanın. Arkadaşım gitmiş üç dolara bir kadın almış sabaha kadar. Ya git sen onu bana anlatma. Ha bedava gelenler de var. Ama turistlere değil arkadaş, yani kusura bakmayın. Yani burada yaşıyorsanız <laughs> burada yaşıyorsanız arabanız, eviniz varsa ha, bedava var mesela benim gibi. E niye benim avantajım burada yaşıyorum. E sen turist gelmişsin. E kızlar da zaten turist bekliyor. E zaten biz, ben kızlarla konuştuğum zaman Tayland'da yaşıyorum dediğim zaman kız gülüyor. Aa diyor, sen bana göre değilsin. Bana turist lazım diye. Niye? Çünkü para lazım. <laughs> Yani her şeye inanmayın arkadaşlar. Kızların fiyatı normal diskoteklerde bin beş yüzden başlar. Ha bine gelenler de var. Bakar müşterisi kalmamış. E, sizinle gider. Yani Türkçe bir tabir var, biraz kaba olacak da yani götüne güvenen diye daha fazla istiyor. Ya bu işler böyle arkadaşlar. Yani kız güzeldir, gençtir, boy, post, fizik yerindedir. İster yani o, o size kalmış bir şey. Ha yok kardeşim benimki ucuz olsun diyorsan mesela o Beach Road'da cadde başında bekleyenler var. Onu alırsın, bir defa işini bitirirsin, verirsin beş altı yüz baht. Öyle de var yani o şeye bağlı, isteğe bağlı. Yani burada her bütçeye göre var arkadaşlar. Yani ne diyeyim? <laughs> Arkadaşlar yani size daha çok bilgi vermek isterim de. E, şimdi video yapmak şey yani bu tarz videolar yani oturduğum yerde pek sevmem. Benim illa gezip dolaşmam gerekiyor. Yalnız bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu yeni yılda yeni yıla gireceğiz zaten bir hafta sonra, yani üç dört gün sonra. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki. Yılbaşından sonra arkadaşlar Haftada bir defa YouTube kanalından canlı sohbet yapacağım. Bu e, konuları direkt canlı olarak karşılıklı rahat rahat soru cevap yapabiliriz. Yani siz direkt bana canlı soru sorabilirsiniz. Ben size cevaplayabilirim veya sohbet amaçlı. Haftada bir defa canlı program yapacağım. E, hangi gün başlayacağımızı, gününü ve saatini söyleyeceğim. Her hafta aynı gün ve aynı saatte yapmayı düşünüyorum diyeyim. Hala kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza paylaşmayı ve tüm arkadaşlarınızı ve ailenizi, dostlarınızı kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinizi seviyorum. Daha güzel programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.